Sportster'ı kaldırabilir. CarMax Amerika'nın en büyük ikinci el araç alış satış yeri. Kendi arabanızı götürüp satabiliyorsunuz. Hemen servis alanları var. Orada arabanıza bir değer biçiyorlar oradaki ekspertize bakarak. Hemen alıyorlar. Aynı gün bile alıyorlar arabayı. Aldığınız arabanın zaten işte 3 ay motor, 1 yıl kaporta garantisi tarzı garantileri oluyor. Bahçesini gezeceğiz. Bakacağız neler varmış. Bayağı büyük bir yer. Birazcık zaman alacak. Önce biraz üst segment arabaları inceleyelim. Yani Audi'ler, Lexus'lar, işte BMW'ler tarzında. Çok güzel bir araba dikkatimi çekti burada. Q3. Bakalım fiyatı nasılmış. 2021 model Q3 S-Line Sport serisi. 49.000 miles'la, yani ortalama 75-80 bin kilometre civarında. 4 çeker. 2 motoru var. 4 silindirli zaten otomatik araba. Özellikleri dolu, katlamalı aynadan tutun geri dönüş kamerasına kadar, çekiş kontrolüne kadar. 27.000 dolar. Eğer ki çok iyi bir kredi skorunuz varsa yani aylık 486 dolar ödüyorsunuz. Kredi skorunuz ortaysa 600, biraz daha kötüyse de 694 dolar ödüyorsunuz. Bir de arabanın içine bakalım. Yani zaten deriler gayet de kendini gösteriyor aynı şekilde bu arabada. Sunroof'u var. Anahtar olmadığı için şu anda tabii ki de arabayı çalıştıramıyoruz. Otomatik vites, güzel USB-C ve normal USB girişi var. Otopilot da var zaten bu arabada. Yani kendiniz burada ayarlıyorsunuz. Kendisini şerit içerisinde tutuyor arabayı. F1 vitesleri var arabanın. Hız sabitleyicisi falan zaten bu arabada söylememize gerek yok. Önden görüntüsü bu şekilde. Yani 27.000 birime böyle bir arabayı aldığını düşünsenize. Hadi gidelim başka arabalara. Evet. Çok güzel bir BMW buldum burada. Büyük ihtimal 530 kasasından belli. Bakalım özelliklerine. Evet. 2021 model 530 26.000 kilometre, yani 40.000 kilometre daha doğrusu 26.000 miles'ta. Özelliklerini burada görüyorsunuz. Elektrikli koltuklardan zaten aynalarına kadar, park sensörlerine kadar, Apple CarPlay'ine kadar her şey mevcut. 32.000 dolar. Bir de içine bakalım arabanın. İçi nasılmış? Evet, yani BMW'nin kalitesini, koltuğun sizi sarmasını, o spor direksiyonu zaten, spor koltukları hissediyorsunuz burada. Tamamen böyle konsolun içindeymişsiniz gibi. Hayalet ekran var arabada. Direksiyondan kontroller var, direksiyon kumandası var, hız sabitleyicisi var. Aynı şekilde oto pilot da var bu araçta. Arabanın sunroof'u da mevcut. Bu arabalara anahtarları bırakmadıkları için arabayı çalıştıramıyorsunuz ama bu şekilde yarım kontak yapabiliyorsunuz arabayı. Çok güzel bir sunroof'umuz var burada. Ama sunroof'u açamıyoruz tabii ki de. Ben daha bu segmentte bir araba bakalım. Ondan sonra biraz daha uygun fiyatlı araçlara bakarız. İşin arasında bir de poz vereyim ben size.
Hangisini alayım acaba? Bunu mu? Bence bunu. Ya fiyatı yüksek ama Türkiye'ye karşılaştığınız zaman çok da yüksek değil. 2022 model Chevrolet Corvette 26.000 miles'ta, yani 35-40 bin kilometre civarında, 8 silindir 6.2 litre bir motoru var. 69 bin dolar. Yani kredi skorunuz iyiyse aylık 1242 dolar, orta ise 1533 dolarla bu arabayı alabiliyorsunuz. Bu kırmızı canavarı alabiliyorsunuz. İçine bakalım bu arabanın. Kapıyı açamadım. Görmedik ki Türkiye'de böyle bir şey. Ben videoyu bıraktım arkadaşlar. Kredi çekip bu arabayı alıyorum. Kendinize iyi bakın. Yani kendisini gösteriyor zaten Corvette. Tamamen bütün tasarımı sürücüye odaklı. Yani buradaki zaten klima kontrollerinden tutun, buradaki vitesine kadar araç süspansiyonunu kaldırıp indirebiliyorsunuz. Ön kamerası var. Arka kamerası var. Bose ses sistemi var araçta. Aracın üstünü buradan da açabiliyorsunuz. Üstü açılabilir bir araç. Direksiyonu zaten kendini gösteriyor. Aynı şekilde F1 viteslerimiz var burada, sağdan soldan kulaktan viteslerimiz. Yani arkada gösterecek bir şeyim yok, araba zaten iki kişilik. Gayet de güzel bir araç. Çok güzel bir Challenger bu. RT'si dolu olanı. 47.000 miles'ta 8 silindir 5.7 litre motoru var. 30 bin dolarcık. Yani kredi skorunuz ise 540 dolarlık taksit alabiliyorsunuz bu arabayı. Uzaktan çalıştırmasından işte çekiş kontrolüne kadar her şey var. Amerikalılar çok seviyorlar uzaktan araba çalıştırmayı. Çünkü burası çok soğuk olduğu için arabaya inmeden önce evlerinde çalışıyorlar. İçine bakalım bir de bu güzellik. Önceki Chevrolet'ten sonra bu aracı bindiğimde zaten çok daha rahat, böyle çok daha konforlu hissediyorum, yani kendimi güvenli hissediyorum daha doğrusu. Tabii ki de biraz daha klasmanları farklı ama Dodge'lar biraz daha basit yapıyorlar arabayı. Çünkü daha çok güç odaklı araçlar bunlar. Yani gördüğünüz gibi 8 silindir 5.7 motorla beraber. Fast and Furious'tan çıkmış gibiyim şu anda. Burada bir tane civciv var. Sarı civciv. En sevdiğim araba. Çocukluğum hayalimin arabası hatta. Mustang. Ford Mustang. 2017 model EcoBoost, yani biraz daha motoru düşük, biraz daha uygun fiyatlı olan Mustang modeli. 4 silindir 2.3 motor, yani küçük motor dediğimiz motor bile bizim Türkiye'deki araçlardan çok daha büyük. 75 bin miles'ta, yani ortalama 120 bin kilometre civarında, 110 bin kilometre civarında, 19 bin dolar. Kredi skoru ise 342 dolar aylık taksitle alabiliyorsunuz bu aracı. İçine bakalım.
Deri koltuk, elektrikli ve hafızalı koltuk. Zaten Mustang logosu ve Mustang'in o güzel direksiyonu bizi karşılıyor. Bu modellerinde en çok sevdiğim, yani yeni modellerinde yok, şuradaki düğmeleri. Yani kendinizi sanki bir yarış arabasında mı gibi hissediyorsunuz. Şu düğmeler çok hoşuma gidiyor benim. Yani aslında dörtlü var burada. İşte arabanın modunu değiştirebiliyorsunuz. Direksiyonun hassasiyetini değiştirebiliyorsunuz. Yani top bir vites koymuşlar. Bu vites çok da güzel değil aslında. Üstü açılıyor arabanın. Açabiliyorsunuz. Ama biz şu anda anahtar olmadığı için açamıyoruz. Tek sıkıntısı bence arka koltuklar yokmuş gibi. Şöyle arka koltuklara bakalım. İki kişilik arka koltuklar ama çok dar ve çok küçük. Mustang. Keşke bizim olsa. Yani 3 artı bir araba buldum şu anda. Chevrolet Tahoe. Çok büyük bu araç. Yani çok fazla kullanılan araçlardan birisi. 15.000 miles'ta. Yani ortalama 25.000 kilometre. 2 silindir, 5.3 motor. Yani 7 kişilik bir araç aslında bu da. Katlanan koltuklar, elektrikli ayna, elektrikli koltuk, arka koltuk ısıtma, Apple CarPlay ve daha çok fazla özelliği var. 70.000 dolar. Bu arabayı da aynı şekilde kredi skorunuz iyiyse 1260 dolar taksitle sahip olabiliyorsunuz. Bir de içine bakalım. Bu daha çok böyle aile aracı olduğu için çok fazla konfora yönelik oluyor bu araçlar. Zaten şu an evin ikinci katında oturuyor gibi hissediyorum kendimi. Aslında basit bir göğüslük yapmışlar. Vitesleri bu şekilde düğmeli. İşte park, geri vites, boş, ileri. Aynı şekilde sol tarafta bir de kontrol düğmeleri yapmışlar. Arabayı 2 çeker, 4 çeker yapabiliyorsunuz. Aşağı indirip yukarıya kaldırabiliyorsunuz arabayı. Ön park kamerası, arka park kamerası, şerit takip hepsi mevcut. Elektrikli koltuk. Gürsel Hanım sevdi galiba bunu. Dediğim gibi çok konforlu araç. Çok büyük bir bagajı var. Arkada da aynı şekilde 2 kişilik bir koltuğu var. Bagaj haline de gelip katlanıp tekrardan kaldırılabiliyor. Biraz daha uygun fiyatlı arabalara bakalım. Daha sedanlara bakalım daha doğrusu, SUV'lere değil de. Volkswagen Jetta Türkiye'de olduğu için seçtim bu arabayı. 2020 model, 54.000 miles'ta, yani 80.000 km civarında. 1.4 motor, 20.000 dolar. Aslında CarMax'in araç fiyatları biraz daha yüksek çünkü garantiyle satıyorlar arabayı. Yani gayet de tatlı bir Jetta. Rengi çok güzel. İşte ben niye buraya geldim bilmiyorum. Siz buradan gelin, ben oradan gidiyorum. Hava çok soğuk, birazcık düşünmemi engelliyor. Arabanın içine bakalım.
Bütün Volkswagen'lerde aslında Atlas'ından tutun, yani Taos'una kadar, Jetta'sına kadar, Passat'ına kadar çoğu dizaynını bu şekilde yapıyor. Özellikle o klima tarafındaki dizayn hepsinin aynı zaten. Bizim kendi aracımız da Taos. Burada kullandığımız Volkswagen araç. Onu da aynı şekilde. Yani tatlı bir Volkswagen deri direksiyonu. Özellik olarak burada zaten otomatik farlar var. Hız sabitleyici var. Şerit takip sistemi var bu araçta. Büyük ihtimal navigasyonumuz da var. Açamadığım için şu an görmedim. Buradan modlarını değiştirebiliyorsunuz. Ve sunroof'u var. Çok da tatlı oluyor sunroof. Deri koltuk tamamen. Yani Sel serisi bu. Sel dediğimiz Volkswagen'in en dolu olan paketi oluyor. S serisi basit, E ortası, S, E ortası, bir de SEL var en yüksek modeli olan. Bir de başka araba bakalım. Şurada çok güzel bir tane Honda Accord buldum. Hadi oraya gidelim. Accord'umuz burada. Hibrit araç. Yani hibrit dediğimiz araç hem benzinli hem elektrikli oluyor. Kendi kendine elektriği alıyor bu. EXL serisi 36.000 miles'ta, yani 40-50 bin kilometre civarında, 30 bin dolar, 540 dolar taksitle alabiliyorsunuz bu arabayı. Oturduğunuzda hissediyorsunuz yani o arabanın konforunu, yani sizi kavradığını. Burada hız sabitleyicisinden şerit takip sistemine kadar hepsi burada mevcut. Park sensörü. Buradan arabanın modunu değiştirebiliyorsunuz. EV modu var, elektrik modu. İstediğiniz zaman elektrik modunu alabiliyorsunuz arabayı. Sunroof'u var aracımızın. Eşimin en sevdiği şey gözlük koyma yeri. Deri koltuk, elektrikli koltuklar, hafızalı koltuklar aynı şekilde. Yani 30 bin dolara böyle bir arabaya sahip olabiliyorsunuz. 30 bin dolar dediğimizde yani bir asgari ücretle çalışan bir insanın 10 ayını alıyor. Hani 11-12 ayını alsın en fazla. 30 bin birim olarak düşünün. Türkiye'de kaç milyonlar bu arabalar. Bir tane de Ford'umuz var. Ford Mondeo. Hazır buradayken şimdi videoyu değiştirmeden. Ford Mondeo Türkiye'de olan bir araç. Amerika'da çok fazla satılan araçlardan birisi. Hibritleri de var burada ama kendisi hibrit mi? Bu da hibritmiş. Bu da hibritmiş. Yani 2016 model. Buradaki ismi Fusion aslında. Ama Türkiye'de biz bunu Mondeo olarak tanıyoruz. 14 bin dolar. 14 bin birime bu arabayı alabiliyorsunuz. Çekiş kontrolünden tutun. Elektrikli ayna, elektrikli koltuk. Uzaktan çalıştırma var bu araçta. Sony'nin sistemi var ki zaten Ford çok fazla kullanıyor Sony sistemlerini. Deri koltuğumuz var. Sunroof'u var arabanın. Hadi bir de içine bakalım. İçi nasılmış? Zaten Ford konforlu araç. Yani oturduğunuz zaman o konforu hissediyorsunuz. Yani 2016 model olduğu için buraları biraz daha eski gözüküyor tabii ki de. Çok fazla düğme yapmışlar çünkü. Buradan aynaları ayarlayabiliyorsunuz 1 2 3 şeklinde. Hafızalı koltuğumuz var. Aynı şekilde koltuğunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Hız sabitleyicisini buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Elektronik park freni Eco moduna geçebiliyorsunuz buradan. Ya bir de hibrit araç olduğu için zaten hibrit araçlarda Eğer hibritin batarya şarjı dolduktan sonra araba kendi kendine zaten elektronik moda alıyor. Bir de özellikle ilk kalktığınız zaman 0-15 0-20 km arasında araç zaten elektrikle kalkıyor. Veya trafikte çok durduğun zaman kendini elektriği alıyor ki çok fazla yakıt tüketimi sağlamasın. Sunroof'u var. Sunroof'lu arabaları çok seviyorum. İşte sunroof'u açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde ışıklarını açıp kapatabiliyorsunuz. Gayet de tatlı bir araba. Bugünlük bu kadar yetsin. Buraya daha fazla geleceğiz zaten. Çok farklı arabaları da çekeceğiz. Eğer de sizin de görmek istediğiniz, çekmemizi istediğiniz araçlar varsa yorumlara yazın. O arabaları gidip burada bulup tek tek hepsiyle ilgili video çekmeye çalışacağım. Türkiye'de bulmadığımız güzel arabaları, az önceki Chevrolet'ler gibi, Camaro'lar, Challenger'lar, Charger'lar gibi arabaları test sürüşü yapacağız. Onlarla ilgili videolar da çekeceğiz. Dediğim gibi istediğiniz araç varsa yorumlara yazın. Hepsinin videosu gelecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için.